İzmir Karşıyaka'da Sivas köftesi ve yoğurtlu kavurma yapan bir mekan buldum. Tam gizli kalmış bir lezzet noktası. Karşıyaka Vapur İskelesi hemen arkamda. Karşıyaka çarşı değil. Hemen tam karşı sokağa gireceğiz. Sol tarafta hemen tramvay durağı. Hemen bak tramvay durağını arkana aldın. Gel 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 gel. bin yedi yüz yirmi dört sokak. Buradan girdik. Aha işte Anadolu Kavurmacı. Mekan burası. İzmir'deki Sivaslılara, Sivas'taki İzmirlilere. Selam olsun gel.
Sivas köftesi geliyor efendim.
Ustam bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Şöyle bir tane fotoğrafımızı çeksin. Çünkü abim çok...
Tabii.
<laughs> Ustam teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık. Bu meşhur Sivas köftesi. Diğer köftelerden ne farkı var? Bunun içinde sadece et ve tuz var. Bir baharat herhangi bir şey yok. Bismillah deyip deneyelim. Safi et yiyorsun bu arada. Oo, köfteyi koydum. Biraz soğan, domates, şöyle biraz biber. Bu felaket oldu ya. Köftesi az geldi. İki, iki tane köfte. Sivas köftesi Karşıyaka'da Anadolu kavurmacımda. Bismillah. Lan böyle daha lezzetli oldu bu. İşte o hiçbir yerde olmayan yoğurtlu kavurma, hem de ilikli. Zaten burası ilikli kavurmasıyla. Yoğurt, tırnaklı pide ve o meşhur kavurma. Bismillah. Ee, bunu yiyeceksin abi. Aga bu yenmez mi ya? İlikli kavurma bu ya. Bu şifa ya. Ben bu mekana bayıldım. O kadar güzel. Kavurmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Sivas köfte de çok iyiydi ya. Şimdi burada yemekten sonra şöyle bir sütlacı da ikram ediyorlar. Şöyle. Çay ikram mı? Oo tamam. Köy sütünden yapılan sütlaç da böyle ikram çayıyla birlikte buraya gelin.